Bankacılık endeksi yüzde 1,66 kaybetti ve holding endeksi yüzde 1,04 oranında amortisman. Metal malların en çok kaybolan yüzde 2,81 olan endüstri endekslerinin yüzde 1,13'ü ile makine oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nde tarım dışı istihdam Nisan ayında 253 bin kişi arttı ve beklentileri aştı, işsizlik oranı %3,5'ten %3,4'e düştü. Analistler, küresel hisse piyasalarında, ABD'deki bankacılık sektörü ile ilgili riskleri olan karışık bir dersin geride kaldığı düşünülen bankacılık krizi ABD'de yeniden etkin olsa da, konuyla ilgili haber akışı yatırımcıların odağıdır. Yoğun veri gündeminin önümüzdeki hafta, endüstriyel üretim, ödemeler dengesi, yurt dışında ödemelerin ödenmesi, İngiltere Merkez Bankası'nın faiz oranı kararının, Japonya Merkez Bankası, Amerika Birleşik Devletleri, Çin ve Almanya'da enflasyonun izleneceğini söyledi. İngiltere'de, özellikle İngiltere'de büyüme.